Selamlar dostlar. Bir deyiş vardır ya hani 7'den 70'e herkesin gönlünde taht kurmak. Bu sözü Hababam Sınıfı için söylemek mübalağa olmaz sanırım. Türk sinemasının en unutulmaz mizahi başyapıtlarından biri olan seri hakkında belki de şimdiye kadar hiç duymadığınız ilginç bilgileri sizler için araştırdık. Bu arada henüz gitmemiş olanlarınız için Hababam Sınıfı Müzesi'ni de video içeriğinde kullanarak sizler için seyir zevki iyi bir içerik hazırlamaya özen gösterdik. Herkese iyi seyirler. Rıfat Ilgaz, Hababam Sınıfı'nı Stepne yani yedek lastik adıyla ilk kez 25 Temmuz 1956 yılında İlhan Selçuk'un sahibi olduğu Dolmuş adlı mizah dergisinde yayımlamaya başlar. Bölümler halinde 1957 ve 59 yıllarında kitap olarak basılır. Hababam Sınıfı o kadar sevilir ki Rıfat Ilgaz artık ünü kendini aşan kitaba sahip çıkabilmek için adını kullanmaya başlar. Ancak zaman zaman Rus yazar sanılan Stepne'nin kendisi olduğuna inandırmakta zorluk çeker. Rıfat Ilgaz Hababam Sınıfı'nın hikayesini şöyle anlatıyor. Ben bu eseri İlhan Selçuk'un sahibi olduğu Dolmuş adlı mizah dergisinde küçük hikayeler şeklinde yazmaya başladım. Turhan Selçuk da resimliyordu. Öyküler çok beğenilince İlhan devam etmemi istedi. Aslında bu olaylar Kastamonu Lisesi'nde ve Kastamonu Muallim Mektebi'nde başımdan geçen, çevremde cereyan eden gerçek olaylardı. Ben onları biraz süsledim, o kadar. Romanda İnek Şaban, Güdük Necmi, Kalem Şakir, Sidikli Turan, Erkek Sevim gibi tipler gerçek hayatta aynen yaşamıştır. Kel Mahmut öğretmenimizdi. Gerçek adını tabii ki kullanmadım. İnek Şaban'ın asıl ismi Ahmet'tir. Hayattadır ve Safranbolu'da yaşıyor. Hababam Sınıfı 73 öyküden oluşmuş bir romandır. Yazdıkça gelişmiş, güzelleşmiştir. Güdük Necmi benim. Nihat Dicle hocamız müdür yardımcısıydı ve Kel Mahmut tipinde canlandırdım. Safranbolulu Ahmet de İnek Şaban oldu. 120 kiloluk bir tulum Fehmi'miz vardı. Fehmi'ye 2 porsiyon yemek çıkardı. Fehmi de tulum ayrı oldu. Hademe Şerife Hanım Hafize Ana tipinde canlandı. Fransızca öğretmeni Sedat Bey yine aynı rolde. Badi Ekrem beden hocası Dadaylı Rahimicük'tür. İlk olarak 1966 yılında Ulvi Uras Tiyatro Topluluğu'nca sahneye konulan Hababam Sınıfı'nda Zeki Alasya, Metin Akpınar, Ercan Yazgan, Ahmet Gülhan, Ali Yalaz, Ulvi Uras, Zihni Küçümen ve Suzan Ustan rol alır.
Sinema filmi olarak da oldukça sevilen Hababam Sınıfı'nı klasik seri ve modern seri olarak iki ayrı kategoriye ayırabiliriz. Hababam Sınıfı adıyla ilki 1975 yılında çekilen seriyi 1976 yılında Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı ve Hababam Sınıfı Uyanıyor isimleriyle iki seri birden çekiliyor. 1978'de Hababam Sınıfı Tatilde, 79'da Hababam Sınıfı 9 Doğuruyor ve klasik seri 81'de Hababam Sınıfı Güle Güle ile son buluyor. 70'li yıllardan günümüze kadar her yıl onlarca kez tekrarları televizyondan izlene dursun, 2004 yılında başlayan modern seri çekilmeye başlanıyor. Oyuncu kadrolarında ünlü isimlerin rol aldığı seri 2004'te Hababam Sınıfı Merhaba, 2005'te Hababam Sınıfı Askerde ve Hababam Sınıfı 3.5, 2019'da Hababam Sınıfı Yeniden ve son olarak 2020'de Hababam Sınıfı Yaz Oyunlarıyla izleyenleriyle buluşuyor. Gelelim Hababam Sınıfı'nın bazılarımızın zaten bildiği, bilmeyenlerimiz için merak edilen ilginç olaylarına. Kurtuluş Savaşı gazisi bir fizik öğretmenini canlandıran Sıtkı Akçatepe gerçekten bir İstiklal gazisi ve Halit Akçatepe'nin babası. Yani aslında filmde Güdük Necmi, Paşa Nuri'yi babam İstiklal Gazisi diye uyutmaya çalışırken yalan söylemiyormuş. Bu arada 1902 İstanbul doğumlu olan oyuncu Sıtkı Akçatepe'yi rahmetle anarak önemli bir detaya kısaca değinelim. Kendisi ve oğlu gibi sinemanın ünlü simalarından olan eşi Leman Akçatepe de oyuncudur. Ayrıca Sıtkı Akçatepe annesi tarafından Osmanlı İmparatorluğu'nun Lale Devri Sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın torunudur. Neyse, konuyu fazla dağıtmadan biz devam edelim. Sinemadan önce tiyatro uyarlaması yapılan eserin tiyatro versiyonunun başrollerinde Zeki Alasya ve Metin Akpınar da yer alıyordu. Ancak film için masaya oturduklarında Ertem Eğilmez'le anlaşamazlar. Ertem Eğilmez'i kalabalık ve zengin kadrolu filmleriyle biliyoruz. Bu kadar zengin kadroları bir araya getirmek maddi olarak da çok kolay değil. O yüzden Ertem Eğilmez'in yüksek ücretli starlarla çalışmama gibi bir prensibi vardı. Kemal Sunal bile Hababam sınıfında oynadığı süreçte henüz pek tanınan bir oyuncu değildi. Sadece Tarık Akan müstesnadır. Zeki Alasya ve Metin Akpınar'a film yapması için Jönlerin kazandığına yakın para teklif edilince ekipten ayrılarak yollarına ikili olarak devam etmişlerdir. Bu ayrılık süreciyle ilgili iki taraftan da birbirlerine biraz sitemli farklı açıklamalar mevcut. Ertem Eğilmez'in oğlu gibi sevdiği Tarık Akan'ın Ferit ismiyle oynatılmasının nedeni erken kaybettiği oğlunun adının da Ferit olmasıydı. Oğlunun ismini Tarık Akan'la yaşatmak isteyen yönetmenin ona filmlerde verdiği bu isim Tarık Akan'a oldukça yakışmış ve bu isimle tam 12 filmde oynamıştır.
Hababam Sınıfı Uyanıyor filminde askerden izne gelerek sınıfını ziyaret eden Hayta İsmail'i canlandıran Ahmet Arıman film çekimleri sırasında gerçekten askerdeydi. Yönetmen Ertem Eğilmez ustalığını konuşturdu ve fırsatı kaçırmayarak filme askere giden öğrencinin sınıfını ziyaret etmiş sahnelerini ekledi. Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın film kadrosundan ayrılmasının nedeni deyim yerindeyse tamamen duygusal. Ücret meselesiyle kadrodan ayrılan ikilinin ardından Ertem Eğilmez çoğunluğu amatör oyunculardan oluşan bir ekip kuracağım diyerek bir gazete ilanı bastırır. Öğrencilerden Tarık Akan, Kemal Sunal ve Halit Akçatepe dışındakiler bu ilan üzerine başvuranlar arasından seçilir. Tarık Akan alçak gönüllülüğüyle Yeşilçam'da bir tabuyu yıktı ve bir karakter oyuncu olan Münir Özkul'un adını filmin afişinde kendi isminden önce yazdırdı. Filmlerin afişlerinde her zaman ilk yer alan isim esas oğlan ya da esas kızın ismi oluyordu. Hatta bu isim mevzusu yüzünden kavga çıkan çok da film olmuştu. Ancak Tarık Akan kendi isteğiyle başta yazılacak olan isminin yerine Münir Özkul'un adını yazdırarak pek eşi benzeri olmayan bir örneğe imza atmıştır. Ertem Eğilmez'in Tarık Akan'ı oğlunun adını verecek kadar sevmesinin nedenini anlamak pek de zor değil aslında. Hababam sınıfının ilk filminde bilgi yarışmasının sunucusu olan Ayşen Gruda'nın sinemadaki ilk rolü bu olmuştur. Yeşilçam'ın en renkli simalarından birisi olan Ayşen Gruda, serinin daha sonraki filmlerinde de hem öğrenci hem öğretmen olarak yer almıştır. Birlikte pek çok filmde yer alan Kemal Sunal ve Şener Şen ikilisinin karşılıklı olarak rol aldıkları ilk film Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı'dır. Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın da rol aldığı tiyatro versiyonunda İnek Şaban'ı canlandıran kişi aslında bir kadındır. Tiyatro oyuncumuz Suzan Ustan rolünü o kadar iyi yapıyordu ki aslında bir erkek çocuğu olmadığını izleyicilerin pek çoğu anlamıyordu. İnek Şaban rolünün hikayesini vermiş olduğu bir röportajda şöyle anlatıyor. Ulvi Uraz oyunda bana bir erkek rolü vereceğini söyleyince biraz şaşırdım. Oysa bu rolü başarıyla oynayacağımı söylüyordu. Hababam sınıfını duymuştum ama henüz okumamıştım. Ben yok olurum, mahvolurum. Bu rolü kabul etmiyorum dedim. O da ısrarla hayır, sen bu işi yapacaksın. Başka bir tiyatroda da olsan yine seni çağıracaktım dedi. Uraz'ın ustana biçtiği rol İnek Şaban. Ancak oyunun yazarı Rıfat Ilgaz'dan veto yiyor. Uraz'ın ısrarı üzerine İnek Şaban'ı sahnede izlemek istiyor. Oyun sonrası Rıfat Ilgaz'la kostümlerimi değişmeden görüştüm. Ellerimi avuçları arasına alarak seni bu rol için önce istemedim. Ancak seyrettikten sonra kararımdan vazgeçtim. İnek Şaban'ı başarıyla oynayacağına inanıyorum dedi.
2006 yılında aramızdan ayrılan Hababam sınıfının ilk İnek Şaban'ı olan Suzan Usta'nı rahmetle anıyoruz. Hababam Sınıfı Uyanıyor filminde başarılı bir kaçış planı çizen kişi filmin oyuncularından olan Dilaver Gür'dür. Filmde de kendi ismiyle oynayan Dilaver, onun mühendislik öğrencisi olduğunu bilen Ertem Eğilmez'in "Hadi çiz bir plan mühendis bey" demesiyle kolları sıvıyor ve işe girişiyor. Filmin müziğinden bahsedersek bir müzik düşünün ki hızlı çalındığında neşeli, yavaş çalındığındaysa hüzünlü bir etki bıraksın insanda. Değerli müzik adamı Melih Kibar'ın imzasını taşıyan film müziği hala okullarda teneffüs zili olarak kullanılıyor. Sınıfın güdük necmisi Halit Akçatepe bir sahnede attığı tokatla Kemal Sunal'ın ağzından kan geldiği olayı şöyle anlatıyor. Mesela Kemal'in babası olduğum sahne. Sahnede tokat atacağım Kemal'e, Ertem abi gerçekten vurmamızı istedi. İşte ben de Kemal'e tokat atacağım ya diyorum. Ertem abi prova yapıyoruz falan yok diyor. Vur, ben göreceğim. Birkaç tane vurdum. Kemal'in yüzünden kan akmaya başladı. Hayta İsmail rolüne hayat veren Ahmet Arımansa yönetmen Ertem Eğilmez'le ilgili çok ilginç bir olaydan şu şekilde bahsediyor. Evet, disiplinli ve yumuşak. Hem sempatik hem ciddi. Bir gün unutmuyorum, yemek arası verildi. Herkes toplandı bahçede, kamera geldi ve Tarık Akan, Ayşen Gruda, birisi daha vardı ama Halit abimi kim bilemiyorum. Bunlar bir 3-5 dakika geç kaldılar. Çok değil yani. Paydos. Tek ayak durun, hazır olun. Siz kimsiniz beyefendi? Tarık Akan'a diyor aynı zamanda Ayşen Gruda'ya da. Biri daha vardı hatırlamıyorum. Siz kimsiniz beyefendi? Benim setimi nasıl engellersiniz? Defolun, derhal setimi terk edin dedi. Çıt çıkaramazsın karşısında. Ama ertesi gün, 2 gün sonra, yarın sarmaş dolaş o şekilde devam etti. Bu disiplin midir, başka bir şey midir bilemiyorum. Ama böyle bir anıyı hatırlıyorum. İlk olarak usta yazar Rıfat Ilgaz'ın kaleminden 1950'lerde kaleme alınan bu muhteşem kurgu 70'lerde sinema ile birlikte hayatımıza girerek Türk sinema mizahının en önemli yapı taşlarından biri olarak bizleri güldürmeye devam edecek kuşkusuz. Hababam Sınıfı 69 kuşağı, 80'ler, 90'lar, milenyum ya da Z kuşağı. Hangi yaştan ve kuşaktan olursak olalım 7'den 70'e bizi bir araya getiren muazzam bir komedi. Filmin kendisi kadar ortaya nasıl çıktığı, sahne arkasında yaşanan ilginç olayları araştırıp sizlerle paylaşmak istedik. Son olarak başta usta yazar Rıfat Ilgaz ve yönetmen Ertem Eğilmez olmak üzere filmde rol almış değerli sanatçılara sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu arada sinema severler ve kaliteli film arayışında bulunanlar için sinema eleştirmenliği yapan Kadir Canıaz'ın hazırlayıp sunduğu Sinema Tezgahı kanalını öneririz. Sıklıkla söylediğimiz gibi kanal olarak bizim kültürümüze ait olayları sizler için araştırıp derlemeye özen gösteriyoruz. Sürçülisan ettiysek affola.
Kanala abone değilseniz abone olarak ve değerli yorumlarınızla bizlere destek olabilirsiniz. Herkese selam ve saygılarımızla.